Hoş bulduk. Bu Van'a bizim ikinci gelişimiz. Ya açıkçası e, Van'a tekrardan gelmek gayet mutluluk verici bir şey. Yani bundan sonra bu tür etkinliklerin, konserlerin e, olacağına da inanıyorum. Son süreçle birlikte e, birçok grup, e, tiyatro etkinliği, sanat etkinliği yani e, olması olması son derece olumlu bir şey. E, Kürdistan'da, Türkiye'de e, bu e, son süreçle birlikte sanat etkinliklerinin, konserlerin, tiyatroların e, artacak kuşkusuz. E, bu e, toplumda, insanlarda e, büyük bir motivasyona da yol açacaktır. Ki öyle, en son Koma Ahmet konserinde de bunu örneğin zaten gördük.
Ee, Siya Şeve uzun zamandır Van'a gelmemişti.
H S soundcheck.
Biraz e, araştırma yaptıktan sonra e, Van'da büyük bir ilginin ve beklentinin olduğunu gördük ve Siya Şeve konserine karar verdik.
Yekgöze. Sanki çok yakından yapıyorsunuz. Biraz daha geriden yapsanız daha iyi.
E, Gökçe abimiz de güzel bir anlaşma yaparak Van'da ortak bir iş yapıp en azından insanlara Siya Şeve özlemini gidermek istedik. üç yüz altmış Kolektif e, iki bin yirmi dört yılında e, Aralık on ikide kuruldu. Birinci yılımıza zaten çok az kaldı. E, kurulma amacımız zaten tamamıyla sahne sanatları ve e, proje bazlıydı. Bu on iki aylık süreçte hem sahne sanatlarını ilerletmek istedik, kültür sanatlarında, hem de e, proje kapsamında işler yapmak istedik.
H S.